Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir umarım, keyfiniz yerindedir. Bugünkü video <laughs>
Benim ellerimin de günahı vardı.
İşte senin ellerinin emini yapıyorum.
<laughs>
Bu ellerle mi?
Hani ben hep böyle böyle yapıyor muyum videolarda?
Hı hı.
Sen ne yapıyorsun? Bugünkü videomuz
<laughs>
Bugünkü videomuzda yanımıza birkaç tane arkadaşımızı aldım. Birimiz bu yeğenimiz. Miniğim Bediran. Bediran YouTube'daki arkadaşlarımız, kardeşlerimiz. YouTube'daki kardeşlerimiz Bediran. Merhaba de.
Merhaba.
Merhaba. <laughs> Şöyle bir ekranımıza geçelim o zaman. Evet. Gençler selamun aleyküm.
Aleykümselam abla.
Aleykümselam abla.
He. Şimdi bugün yanımda Ayaz, Voxin ve e, Bedirancığım var. Uy, odasını kuzusu.
<laughs>
Şimdi bugün dedim ki çocuklarımı yanıma alayım. <laughs> Tabii kardeşlerime bir maç atalım. En çok kill alanı da Royal Pass hediye edelim. Güzel mi?
Evet.
İyi mi?
Evet.
Çok güzel abla.
Mutlu oldun mu?
Evet.
Mutlu oldunuz mu?
Evet.
Çok, aşırı.
Çok güzel abla.
Evet.
İyi, bunun sevabı benden birkaç günah keser. O zaman <laughs> O zaman hemen hızlı bir şekilde maçımıza geçelim. Ama maçımıza geçmeden önce bu Royal Pass'ları almak için biliyorsunuz ki bize bir U C yüklemesi lazım. Peki biz bunları nereden yapıyoruz? Arkadaşlar sizler de hesap nokta com nokta tr adresine girip U C almak için sol üstte bulunan P U B G Mobile bölümüne tıklayarak P U B G Mobile U C seçeneğine tıklayıp U C alabilirsiniz. Burada da görmüş olduğunuz üzere T R bölümünden T R U C'lerini alabilirsiniz. Siz de görmüş olduğunuz üzere zaten piyasanın en uygun fiyatlı U C'leri satılıyor. Hesabınız global ise global bölümünden, App'in ise App'in bölümünden U C'lerinizi alabilirsiniz. Bunlara ekstra olarak sağ üstte de gördüğünüz gibi çekilişler bölümü var. Buradan da gelip çekilişlere katılabilirsiniz. Arkadaşlar sitenin linkini açıklamaya bıraktım. Oradan üye olabilirsiniz. Evet, U C'lerimizi de aldığımıza göre o zaman en serisinden maçımıza başlayalım. Bakalım Royal Pass'ı kim kapacak? He?
Ee,
Ee, kadar izlediyseniz like'larınızı esirgemeyin de.
bu videoyu buraya kadar izlediyseniz like'larınızı esirgemeyin.
Böyle yap. Like, like, kameraya doğru.
<laughs> Like.
<laughs>
Ne yapayım, daha girmiyor. <laughs>
Evet arkadaşlar maçımıza geçtik. Atlayışımızı gerçekleştiriyoruz. Atlayışımızı Bediran yapıyor.
Her zamanki gibi. <laughs>
Takımın fedaisi. Hadi bakalım bismillah. Oynayın, ben sizi takip edeceğim, tamam mı? Her şey sizde.
Ah kahrebela.
Bunu silahını çökeyim mi? İyisiniz, iyisiniz. Devam edin. Hep beraber hareket edin. Boxy.
Merhaba.
Gördüm abla az önce benim canımı yiyordu.
Ne tarafa oynayacaksınız? Adam atlıyor.
Awesome. Thanks.
Arkada var.
Help!
Burada var.
Help! Watch out!
Neredesiniz? Gelin gelin. Buraya gel.
Teşekkür ederim Bedirhan.
Bir şey değil.
Kaldırın birbirinizi.
Bayılma.
Help!
Ay belanı.
Aa,
Tam da kaldırmıştım.
Gelin bana doğru.
Gel abla. İnşallah arkadan gelen olmaz. Kit var mı? Kit de yok.
Eyvah eyvah. Aa, hala kaldırıyor.
Thank you.
Çok iyi.
Önemli değil.
Kaldırıyorum.
Help!
Hadi canım.
Watch out!
Aa, tepemizdelermiş.
Gel gel. Saklan.
Tamam, olsun olsun.
tepemizden sıktı ya.
Olmaz.
Olsun ablacığım. Ha, şuraya atlayın. Evet, öldük ama olsun, bu ikinci şansımız. Benim derdim kill almak değil. Ben dedim ben kill almayı oynamayacağım.
Marked a location.
Ben tamamen e, korumaya yönelik oynayacağım. Çatıda adam var.
Help!
Hadi. Aa, ayaz.
Bak şimdi tam böyle olmaz. Arkadaşlar gelin benimle. Ne yapayım?
Gördüm.
Harikasın.
Baydım çatıdakini.
Geliyorum sağdan. Kilini çektim ablacığım.
Tamam abi.
Bir kişi daha vardı, pusuyor bir yerlerde. Dikkatli olun.
Awesome.
Helalsiniz.
Awesome. Thanks.
Bitti mi şimdi burası acaba?
Ee, evet arkadaşlar. Hani sonuç olarak win almayı oynuyoruz. En çok kill alan kardeşimize vereceğiz buraya pası. O yüzden çok da e, sert oynamak anlamı yok diye düşünüyorum.
Awesome. Thanks.
Gelin benimle aşağıya.
Tamam.
Giremem abla.
Maksat çocuklarımız eğlensin.
Hocam.
Lan o adam mı? Ayağım ayağım. Oğlum harika. Burada burada burada.
Watch out! Marked a location.
Nerede?
Bak burada pusuyor bak. Hop.
Vuramadım ya.
Helal.
Pusucu.
Anam kız biz niye yatıyor?
Çok güzel bir bomba attı ona.
Aa hala yatan var.
Aa!
Nerede nerede?
Şurada şurada yerde.
Marked a location. Awesome.
Bitirdim abla. Bitirdim abla.
Thank you. Thanks.
Helalsiniz.
Öldü mü buradakiler?
Teşekkür ederiz.
Öldü öldü, gel gel.
Ablayı tutun, ablayı tutun.
Abla abla. Aa.
Helal lan sana. Helal lan.
Thank you.
Helal lan.
Teşekkür teşekkür ederim.
Küçük e-spor.
<laughs>
Minik e-sportlar size.
O ne lan?
Thank you. Thank you.
Abla hepsi yatıyormuş.
Korkak herif.
Aa, burada bir kişi daha he, yokmuş.
Korkak herifler.
Gördüm.
Burada çok güzel pusulur.
Sonuçlarda. Peki kim nerede?
Hadi gidelim.
Bir saniye can basayım
Gidelim abla.
Hadi bakalım.
da.
Şuradan lazımlıkları aldım. Son lazımlıkları. Çıktım.
Poçinki.
Neredeyiz? Pochinki'deyiz. Çok iyi, çok iyi. Aa, adam da gördüm. Şurada adam var arkadaşlar.
Marked a location.
Bot da olabilir. Değil. Zaten benim ismimle en son kuryeyle oyunu silmişti. O yüzden helalsin.
Awesome. Thanks.
Teşekkür ederim.
Bak hala atışlar var.
Abla önümde adamlar var. Ben gidiyorum.
Hayır, tek başına hareket etme. Hep beraber hareket edin. Takım oyunu önemlidir gençler.
Tamam. Tamam. Ben çatıdayım abla.
Sizler e-sporcu olacaksınız. Takım oyunu çok önemli.
Tamam.
Allah.
Çok iyisin abla.
Allah razı olsun.
Takım bitirdik abla.
Excellent work.
Birini de ben vurdum, bitti.
He, iyisin, iyisin. Adam orada loot yapmıyordu asla zaten. Rızık zamanı.
Rızık zamanı.
E, M dört falan var bakın bu sandıklarda. Aha kaldırma dolu gençler.
Adam mı var?
Rozayla sıkan bizden mi?
Marked a location.
Evet de. Kime sıktı acaba?
İşaretledi, kaldırmaya sıkmış o. Gelin bakayım.
Hmm.
Aracınız var mı?
Allah. Şurada bir tane şey canavar kamyon var.
Aa, kill çekemedim. Sağlık olsun.
Ay gördüm. Yok. Aynen gördüm şurada.
Canı az, onun alırsınız onu. Hadi aslanlarım.
Bu çatıyı full tarıyorum. Orada yattı.
Helalsin.
Aldım.
Bak hala kırmızı çatıda.
Bakmıyor ki buraya.
Botlar var iki tane. Üç tane bot oldu. Araç geliyor. Ben sizin için aracı aldım.
Awesome. Awesome.
Gidin botları vurun.
Awesome.
Bak burada bir bot var. Benim vurduğum loot'u alıyor.
Awesome. Marked a location.
Allah Ayaz bayılttı onu. Çektim. Kırmızı çatıyı aldınız mı?
Awesome.
Kırmızı çatıda evi.
Yok.
Awesome.
Abla bilmiyoruz.
Awesome.
Kırmızı çatı arabayla kaçtı büyük ihtimal.
Evet.
Help! Marked a vehicle.
Kaçmamış.
Ay senin.
Kaçmamış.
Help!
Ay pusucular. İki kişiler.
Aa Noche gitti Noche.
Bir kişi mi? Ay benim yedim.
Böyle kaldım.
Ay, siz ölmeyi bayılmak mı sandınız uşağım?
Ya bu nedir ya? Ya bu nedir ya? Abla geliyorum ben.
Helalsin oğlum.
Awesome. Awesome.
Tamam.
Bittiler mi abla?
Bittiler, gel şu.
Noche'yi kaldırabilir miyim?
Ben şimdi ikisini de kaldıracağım da. Bediran nereye gitti şimdi?
I'm recalling a teammate.
Tamam, kaldırdım ben onları.
Thanks.
Bediran gelir şimdi.
Awesome.
Eksik çıkarsa e, canını sıkar.
Aa abla adamlar
Hani?
Watch out.
şurada.
Aha
Awesome.
Biraz geride.
yakaladım. İn vur, in vur, in vur, in vur. Çocuğum git vur.
Help!
Vuramadım.
Aferin.
Bir doksanı var.
Neyse olsun.
Don't give up.
Enti bizi çağırsanıza Bediran.
Your teammates can still recall you.
Tamam ben şimdi çağırırım.
I'm recalling a teammate.
Tamam çocuğum. Niye adamı tuttum gibi atlayıp vurmadın Ayaz? Bak seri olmalısın. Seri.
Abla ya şey canımın gittiğini bilmiyordum.
Ablan ya ya.
Canım gidecek sanıyordum havadan atlayınca sonradan aklıma geldi.
Ee? Ha, kaldırmışsınız ya.
Gel gel. Hele kiliseye geri atla uşağım.
Abla içeride.
Çekmiyor.
Vurdu.
Helal.
Awesome.
Üstümüz oğlum. Bir şey atladı tepemize. Adam geldi.
Allah! Tepede tepede. Ya bitirme ya.
Bir kayıp verdik. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Halledeceğiz. Hele devam et uşağım. Olsun abla.
Aa Noche ölmüş ya.
Bana oynamak ister misin?
Yok.
Moralim bozuktur, bana dokunma.
Bir yarışmacımız aramızda nelermiş bulunmaktadır.
<laughs>
Gülme.
Artık kalanlara
Bizi kaldırdı ama öldü ya. Şansa bak. Abla ben kazanırsam ona hediye
evet.
Düşman görüldü.
edebilir miyim?
Onu dert etme. Güzel düşünce, aferin. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Zaten moralimi bozuk işe.
Var. Orada arkadaşlar buraya kadar izleyip hala daha beğeni atmayan arkadaşlarımız varsa alındım gücendim. O beğenilerinizi eksik etmeyin. Değil mi Bedirhancığım?
Evet.
Ben unutacağım arada sen şey yap. Arkadaşlar beğeni atmayı unutmayın, olur mu yaz? Şimdilik tanıdıklarımıza başladık ama olmadı. İlerleyen zamanlarda arkadaşlar eğer yorumlarda ee, abla ben de istiyorum, abla R P istiyorum diyen arkadaşlarımızı görüyorum. Eğer bu içeriği devam ettirmemi istiyorsanız, sizler de bu içeriğe dahil olmak istiyorsanız yorumlarda I D'nizi yazarsanız e, bir şekilde olmadı yaparız, bakarız.
Help!
Aha, içeride dur. Dur arkandayım. Helal. Bir tane daha var.
Awesome.
Teşekkür ederim abla. Bedirhan. Senin için kazanacağım.
Son, son dert bitti. Ben onları aldım. Kilimi çalıyorlar şu anda. Bir tane kilim çalındı.
Awesome.
Vurdum.
Thanks.
Niye kilimi çalıyorsunuz ya? Hayır, çalamamışlar. Çalmış olabilirler.
Hem win alıp hem de en fazla kill alamam mı?
Abla yanımda adam var abla.
Nerede çocuk?
İki kişiler abla. Ee, hangarımda.
Baba baba evet aracım aracım. Helalsin oğlum. Çok iyisin sen. Hele gel.
Awesome.
Herhalde Ayaz bir tık alacak gibi ya Bedran, ne dedin o işe?
Thanks.
Alırsın.
Değil mi?
Help! Thank you.
Aa.
Evet, Box'un ayrı gayrı oynarsan öyle. Ben kaç kere dedim ki biz de gel ablacığım.
Kilimi söylemeyeceğim abla. Maç sonu bak.
<laughs> Ben görebiliyorum.
Tamam.
Bedirhan görüyor. Ha, Vatozum çatıda kaldı.
Ne yapacaksın o kadar kili?
<laughs>
Vatozum çatıda kaldı ama. Pusuyor Bedirhan. Ya da abla sen misin?
Geleyim mi senle?
Pusuyor burada.
Geldim senle. E tamam, aldım şunu da.
Awesome.
Abla adam atladı.
Thanks.
Tamam, sen rahat rahat oyna, ben etrafını temizlerim.
Awesome.
Senin hiç sıkıntı değil, gel. Al onları ki ben çok.
Our vehicle is smoking.
Allah.
Alo.
Heh, helal.
Hadi canım.
Awesome.
Ya Rab. Tamam. Let's go.
Thanks.
Top.
İyisin iyisin. Son dört kişi. Hadi bakalım. Kuşuna binmiş öylece semalarda süzülüyordu. Avını bekliyor. Arıyor. O win'i istiyordu. <laughs> Onun adı Ayaz, evet.
Üç kişi kaldı.
Düşmanına bile dost olan koca yürekli adam.
Win, Win'i istiyoruz.
Win'i istiyoruz, evet.
Bakacağız sonuca.
Özellikle aha.
Hı, hı, hı.
Our vehicle is smoking.
Ama bu son kişiler herhalde.
Al Ayaz onu. Ayaz yine
Makaron abla canları bir.
he biliyor. Abla.
Oo, biraz daha vurdum ama ölmedi.
Bana kim sıktı lan? O ne? Bak şimdi gel ablam, taktik yapacağız gel.
Oy.
Helalsin çocuğum.
Help.
Nasıl görmüş lan o beni?
Hayır, ablama nasıl vurursunuz?
Bana vuruyorlar. Ağlama be! Benim kendim kaldı ben.
Ne diyorsun
Hadi Ayaz. Minik e-spor. Yemin sana inanıyoruz. Değil mi Ayaz'ım? İnanacak çok inanamıyorum. Ve masadan bir dost daha eksiliyorken.
O nerede nereye molotof seni?
Helalsin çocuğum. Minik e-spor. Hedefine adım adım.
Patlarsa oy.
Orada zıpladı, gördün onu, vurdu.
Çok gitti.
Enti. Evet, iyisi. Son üç kişi. Son iki kişi. yirmi altı kili var oyuncumuzun. Şu anda boostunu yeniliyor. Hadi Ayaz. Yaptın oğlum o sporu. Aldın o win'i. Rakiplerini ağlatmaya gidiyordu. Kuşunu çağırdı. Bindi kuşuna. Bedran üzgün.
Yok, üzgün değil. <laughs>
Arkadaşını izliyordu. Taraftar koltuğunda. Ayaz bir yatağa çıktı.
Nerede ki bu adam, hiç gözükmüyor.
Attı kancasındaki suyu. Rakiplerini arıyordu. Avlanırken avlanacak mıydı yoksa? <clears throat> Çünkü çok açıktan gidiyordu.
Adam pusuyor bildiğin ya.
Ve ona Poseidon'un mızrağını çıkarttığı gibi
Awesome. Thanks.
Ayaz. iki yüz I Q gameplay izliyoruz şu an arkadaşlar, evet.
Şimdi rakip şimdi hiç çıkmayacak.
Yapılabilecek en mantıklı hareketi yaptı şu an kendisi.
Rakip hiç çıkmayacak şimdi. Hortumu gördü ya.
Hortum oluşturup rakiplerini aramaya devam ediyor. O tankların mankların arkasında belki bir umut. Bir kere daha. Vurdu mızrağını yere. İkinci kere avına çıktı. Minik e-spor Ayaz. O bir marka. O bir oyuncu.
Brezilya.
O bir minik e-spor. Hemen o mızrağı. O gördün mü? Son kez daha vurdu mızrağını. Çıktı avına.
Aynen gitti tarafta olabilir.
Ha, oradan çıkamadı herhalde.
Kesin alana bırakacak kendini var ya.
Aha gördü.
Aha gördüm gördüm.
Gördü. Rakiplerini gördü şu anda Ayaz. Son bir kişi kaldı.
Oy.
Ne?
Eh.
Bu nasıl oldu?
Biz ne yaşadık şu an?
U M P M dörtten daha güçlü mü bu kadar ya? Bir de birazcık uzak mesafe var. Orta mesafeye giriyor bu. Neyse olsun. Olsun.
<laughs>
Hiç sıkıntı değil. Hiç sıkıntı değil. Gayet iyi ilerledi. Heyecan yaptı çocuğum. Ayağa kaydı. Ee, bak biz biz kilimize bakarız. İkincilik de güzeldir. İlla win almamıza gerek yoktu.
Ben bir kilo almışım Allah aşkına.
Adam çocuğum benim yirmi altı kill almış. Daha benim bu çocuğum ne yapsın? O zaman ne diyoruz Ayaz'a? Hayırlı olsun diyoruz.
Hayırlı olsun.
Ya hayırlı olsun dedik.
Evet.
Hareketlere bak minik Emre ya. Gel buraya.
<laughs>
Küçük Emre'm benim. Oh. Yiyeceğim. O zaman Ayaz'cığım hayırlı uğurlu olsun diyelim sana.
Teşekkür ederim abla.
Rica ederim.
Ama Bedir, Bedirhan'a hediye ede- etmek istiyorum.
O zaman hemen en serisinden
Tebrikler.
sen Bedirhan'ı dert etme çocuğum, o Emre'nin yeğeni.
Tebrik ederim.
Tamam.
<laughs> Nasıl bir tamammış, kurban olurum. Tamam, sen de benim yeğenimsin artık Ayaz, tamam mı?
Tamam.
Evet arkadaşlar, hesap nokta com nokta tr adresine gidip ucuz ve güvenilir bir şekilde U C'mizi aldık geldik. Ayaz, U C'n geldi mi?
Geldi abla, çok teşekkür ederim.
O zaman rica ederiz, ne demek ne demek, çok sağ olun. Aynı zamanda bu videomuzun bir sponsoru daha var. Noche P U B G'yi <laughs> asla zorlamadım. <laughs> Çok teşekkür ediyoruz kendisine de. Şu anda kendisi birazcık ağlıyor ama olsun. Nereye gidiyorsun?
Bardağı kokuyor.
Kapanış yapacağız. Hele buraya gel. El sallayacağız. Görüşürüz diyeceğiz. Like isteyeceğiz. Yorum isteyeceğiz. Yakışıklılığını kullanacağız. Yaklaş.
Evet arkadaşlar, videomuz böyleydi. Umarım video beğenmişsinizdir.
Videomuzun sonuna geldik. Buraya kadar izleyip eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Görüşürüz. <laughs>
Görüşürüz. Siz de deyin.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.